Yahya ne haber Yahya?
Ya abi senden?
İyi.
Geldik mi babalar? Benim çarın niye staminası yok lan kanka? Ne alaka?
Bu güzel bir yere atlayalım ya. Stratejik. Dur bakayım. Gerçi göstermiyor ki. Kim atıyor lan o pingi? Orayı mı istiyorsun? Gidek istiyorsan.
Yok ya.
Sesin gelmiyor.
Atlama efekti çok mu belli ediyor ya acaba?
Yok lan. Kimse birbirini görmüyor atlarken kanka, rahat ol. Allahu Ekber. Kardeşim burada bir mavi kasa olması lazım. Nerede o? Yahya almadan onu alayım.
<laughs> Çocuk nasıl mimlendiyse ya vallahi şaka gibi.
Yahya sinsiyah ya.
Ha kanka burada.
Nerede lan?
Koşuyor da bizi bilmiyor. Ben boşver. Buraya gelmez herhalde. Ayak sesi gelir zaten.
He, ben de mavi kasayı söylüyorsun zannettim de.
<laughs> Ay yok lan.
Niye söyleyesim ki yani?
Ağır abi.
<laughs>
<laughs> Çaktırma.
Harbi.
Çaktırmasana kanka. Niye potumu kırıyorsun? <laughs> Lütfen. Ama burada güzel şeyler var ha. Şok dalgası bombası buldum kanka.
Şey altında olan var mı şu an? Tehlike altında olan var mı şu an?
Yo. Kılıcım var. Kılıcı 3'e çekeyim. Silahı
Oğlum ben nereye geldim lan?
çek. Ya.
Baksana bomboş baba, çok güzel. Oh.
Sakin temiz. Baba buyur alana kebap. Çocuk nerede ya? Tepede mi acaba? Buradaymış lan. Sandığı arıyorum. Mor pompalı buldum ha. Patlayıcı levyeli tüfek. Ha levyeli mi bu? Tamam.
Çok iyi. Ha, bu ne ya? Başka hiçbir şey bulamıyorum ben.
Sandıklardan güzel şey çıkıyor ya. Ortalıkta hiç. Ses şuradan geliyor.
Aha. İşte aradığımı buldum.
Otomatik pompalı tüfek mi yoksa koruyucu taarruz tüfeği mi kanka?
Oğlum iki tane mavi kasa buldum. Koruyucu ne?
Koruyucu taarruz tüfeği mi otomatik pompalı mı kanka? Bence taarruz tüfeği ya. Pompalı bana gelmez kanka.
Kanka bizim anlayabileceğimiz dilden <laughs> anlatsana.
Otomatik oto pompalı mı yoksa şey mi M4A1S mi?
Otomatik daha iyi. Ha, kanka ikisi de lazım ya.
Ama işte şey, <laughs> envanterde yeterli yer yok onun için de.
Ona göre ayarla dayık bu.
Evet, ne yapıyoruz? Abi siz kalkanları...
Hadi gidelim. Araba var mı?
He. Eyvallah. Tam kalkanları nasıl nereden aldınız diye soracağım. Ama bunu benim için harcamasaydı.
Oy.
Ne yapıyoruz?
Bak buraya bıçak attım. İhtiyacı olan alsın. Oo. Bakayım hangisi o?
Bu böyle şey Cyberpunk 2077'den çıkmış gibi kanka.
Aha, aynen.
Bu değil mi?
Şey.
Heh, bu aynen.
Bakayım. Ha aynen kanka. O güzel. Bu da güzel de. Baba araba nerede? Nerede bu araba? Neyse yürüyek ya.
Motor mu buldun ya? <laughs> O ne kanka?
Aa, o mavi şey ne lan?
<laughs> Kanka o ne?
<laughs> Traktör.
<laughs> Harbi bak. Şey var.
Moped.
Kendo Yasuo'ya benziyor lan.
Ne var lan?
Tipe bak. Bana selam Yasuo. Ne var kanka sende? Tayfun kılıcı var kanka.
Selam sana ya su. La oğlum ne yapıyorsunuz siz orada hadi ya.
Neredesin?
Şuraya bir dönsek mi ya?
Nereye kanka?
Ormanın içine. Aynen aynen buraya gidelim.
Jel ne lan böyle ya? Bunu alsana. Ama kılıcın yerine değil değil mi? Ya.
Explosive U.
Şey şunun olduğu slotta ne var?
Hı.
5. slotta. 5. slotta bu mu var?
Evet.
O zaman al bunu. Bir tanesini at. Gereksiz bir şey. Ben şu küçük kalkanı alayım. Lazım oluyor oğlum. Can hepimize lazım. Firepower önemli.
Kanka acil gelin buraya. Buralarda bir şeyler oluyor.
Kanka pus geliyoruz.
Oğlum 3 tane yan yana kasa buldum. Bu ne? Sandık pardon. Kasa ne? Kasa.
CS'den alışkanlık kalmış <laughs> kanka.
Şu <laughs> olabilir.
Şey büyük kalkan buldum bak. Alıyorum ben bunu.
Tapınak buradaydı değil mi? Aynen.
Allah lan. Kanka.
Araba araba.
Uyum sağlayın baba. Uyum sağlayın hadi.
Kanka.
Fark attım. Şurada adam gördüm.
Lan lavuklara bak, beni görmediler. Arabanın içinde bak. <laughs> Bu ne kanka?
Dur dur sakin.
Sıktım bayağı sıktım.
Geliyorum.
Lan beni hala görmediler.
Baba yakında Musti.
He.
Yahya pardon.
Öldü öldü. Adam var adam var.
Öldü.
Hala var hala var.
Diğeri de orada hemen yakınında. Aynen aynen. Dibimizde. Yahya.
Abi ayak sesi geliyor benim oradan ha.
Yattı.
Çok iyi.
<laughs> Patlattım lavuğu.
Kanka bak.
Uy anahtar mı lan bu?
Hadi canım.
Yok.
Harbi misin?
Ne bu? Şu an bir crown. Ben parlıyor muyum şu an? Parlıyorum değil mi?
Evet kanka aynen, sen bayağı parlıyorsun şu an.
Ne bu kanka? Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Oğlum lavuklar çok garip geldiler lan.
Kanka tapınak.
Bana hiç sıkmadılar ha. Kanka koş. Kanka bizi bekle ya. Hemen saldırmayalım.
Oğlum araba koymuş şeyin önüne çakal.
Bu?
Yok değil mi?
Nerede değil mi?
Bunun bir taktiği olması lazım. Anahtarın yerinin ya. Oğlum burayı çok boşaltmamışlar sanki.
Dur dur.
Heh, alan bizde güzel.
Tayfun kılıcını al diyor buradan.
Taykun kılıcını al kanka, E'ye bas.
Benim şey kinetik kılıç daha iyi değil mi ya?
Yani bizce daha iyi.
Gerek yok o zaman. 6 tane şok dalgası bombam var kanka. Toplu şekilde.
Uy.
Onları
Ya sen mi atarsın bunları? Sen niye oğlum?
kendine bir atsana abi onları. Bir tanesini. Zıplatıyor olması lazım.
Sana vereyim, sen çatışmada kullan bunları.
Abi yer yok ki bende. Hepsi önemli şeyler.
Ne var önemli şeyler?
Mor tüfek.
Mor tüfek AWP.
Bu silah çok kötü ya.
Bu. Bu. Mor pompalı.
Tamam.
Bu da mavidir.
Tamam kalsın kalsın. Sen o zaman bana hatırlatın, ben atayım bunları.
Aha.
Tamam tamam.
Ayak sesi var kanka.
Ha burada.
Nereden geliyor?
Burada burada duvarın arkasında Yahya gördü bak.
Aynen aynen gördüm. Gördüm.
Buraya kaçtı oğlum.
O adamı ben niye görmüyorum?
Şurada şurada. Marka attım yerlerde.
Dur bakayım.
Dışla geliyor. Kaçıyorum ben.
O benim lan.
Ha abi. <laughs> Yeni web kontrolü sıfır.
De.
James Sense.
<laughs>
<laughs> Harika.
<laughs>
Adam nerede kanka?
Adam CTRL'e basıyor şu an.
Ya bence o bottu ya.
Yok kanka yok, adamdı bu arada.
Abi yok yok bot geldi.
Cidden
Skinli falandı.
Değil miydi?
adamdı bu arada aynen.
Aynen.
Ben de gördüm.
Skinliydi.
Ha. Aa, buradalar kanka.
Nerede nerede nerede?
Geldim geldim. Kaç. Geldim yanına. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bina yap bina yap.
Bak bak.
Ya sen misin o sıkan? Ha. Tamam tamam gel kanka gel kanka.
Yok ben değilim, burada yanımda yanımda.
Ya yanına geçelim gel. Haso.
Abi yanımda.
Bomba atsana şunu.
Aa, ayak sesi geliyor Haso.
Dibimde.
Yahya'nın dibindeler. Ya kaç.
Tamam bu öldü, bu öldü. Yatırdım bir tanesini.
Dibimde hemen burada.
Tamam.
Kanka yardıma gelin.
Ben açıktayım. Dur dur.
Geliyorum.
Kanka sen ben de niye gelmedin ya? Geliyorum.
Abi ölme geliyorum.
Sakin sakin, öldü bu. Çok az canı var. Çok az canı var onun.
Öldü öldü.
Buz adam.
Devirdim devirdim.
Yat aşağı.
Diğer lavuk nerede?
Buldum.
Diğeri nerede?
Yeri
Aha burada burada.
Bunları öldürek
var ya burada.
Burada burada. Benim yanımda.
de baba.
Benim yanımda.
Geliyorum geliyorum dur.
Kanka geliyorum.
Bunların arkasında bak. Yukarı çıkacak şimdi.
Yiyeceğim onu, yiyeceğim. Gelin alın şunu.
Ya.
Bak bak Yahya, bu silahı al bak.
Ya ya.
Şunu.
Bak çok agresif takılıyor ha.
Hangisi be?
Bak.
Harbi o pompalı güzel, dur alayım onu. Adam burada.
Değil mi beni?
Bu yatmış.
Aha. Burada. Yattı.
Aa şurada lan. Aşağı mı atladı? Haso dibinde. Altında, tam altında.
Aşağı atladı aşağı. Aynen. Biliyorum biliyorum. Yok lan. Oğlum bu ne?
Helal lan.
Öl lan.
Kanka bu ne?
Namussuz.
Oha! Şu an kullandığım silahın şeyini buldum lan.
<laughs>
Morunu buldum.
Benim efsanevi silahım var.
Hangisi?
Abi şunları kıran.
Oğlum bende iki tane mor şey var lan. Bu ne?
Yani şu an silahlar mor anasını. Çok dalgası bile mor ha.
Benim bir tane yeşil var sadece ya.
Dur plan ne?
Biz alandayız hala ya.
Alanlaysak sıkıntı yok gibi.
Kalkan tüpü var ha.
Şu hazinenin şeyini bulmuş olabilir miyiz? Bak kanka biz şu an sıkıntı bir yerdeyiz ha. Dikkat edin etrafa. Her an bir baskın yiyebiliriz.
Acaba pussak böyle milleti beklesek mi ya?
O gibi oynuyorum.
Çakal Yahya.
Bayağı sever pusmayı ya.
Araştırıyor.
Alan tam bizim olduğumuz yere daralıyor ya. Ulan bence pusalım kanka. Şimdi şakaydı gerçek olacak bir şey değil. Bu evlerin içine pussak nasıl olur? Nasıl olsa gel gel.
Ora nere?
Küçük küçük evler var ya bak. Sanki bura hani yağmalanmış da böyle değişik bir hava vermiş gibi takılalım. Burada bir şey yok kanka, gidin dermiş. 12 kişi kaldı ha. Şimdi böyle biraz ciddiye alalım mı? Arka gelebilir ama.
Survivor.
Çok ses yaparak. Oğlum etrafı var ya, çok rahatsızlık veriyor ha.
Bence şu evde duralım ya.
Değil mi kanka?
En köşe ev neresi? Orası. Burada duralım.
Dürbünlü silahın var mı ya?
Yok.
Oğlum niye hiç ses yok lan?
0 0. 10 kişi kaldı çünkü. Bizle birlikte 7.
Biz tam öbür ucundayız herhalde bunların. Çatışma sesi de gelmiyor.
Dur ya, niye ses yapıyorsun lan?
Yeni alana mı tüysek yavaştan?
Yavaşça aynen ilerleyelim. Oğlum çok uzağa attı.
Biri birde mi canlandırıyor?
Dur sakin.
Aynen aynen.
Alan gelecek ya şimdi. Biraz hızlanalım.
Yakınız lan alana. Yavaş ha. Buralara çok dikkat edelim. Haso.
Hı.
Gel.
Oğlum.
Araba duydum.
Siz nereye gidiyorsunuz kanka ya?
Dur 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 dur.
Kafanıza göre iş yapmayın.
Abi alan geliyor.
Gir gir alana gir.
Adam burada.
Onlarla çatışalım yavaştan.
Kanka yok ya.
Şurada.
Çalışmıyor.
İndi motordan eleman.
Dur dur tamam, çatışma çatışma.
Abi alan.
Alan geliyor ama kanka. Evin içinde. Koş koş baba, bunlarla çatışmak zorundayız. Adam burada bak. Kanka yan yana oynayalım, alırız bunları. Öldü o.
Helal helal.
Tamam çok iyi.
Nerede arkadaşları?
Şunu direkt keselim mi kanka ya? Affetmeyelim.
Ha, arkadaşları karşı evde, karşı evde. Bak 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 arkanızda.
Karşı neresi? He.
Yahya. Çok az canı var, çok az canı var. Oğlum vurun şuna lan bir tane.
Öldü.
Öyle çok iyi.
Harika. Direkt öldü değil mi o?
Aha direkt öldü.
Aynen aynen. Burası bitti.
Nasıl legendary loot var mı orada baba?
Yok.
Neyse ben bir aşağı geleyim. Kinetic Blade'imi değiştireyim şöyle.
Adam şurada. Yapıda.
Tam şurada Allah.
Memiz. Oğlum alan geliyor, alan.
Ki orada.
Nereden sıkıyor? Lavuk yukarıdan sıkıyor.
Arkadan lan arkadan.
Sakin sakin. O yukarıdan ses geliyor lan.
Yattım ben.
Bak bak adam burada bir tanesi.
Adam yukarı aşağı iniyor, aşağı aşağı.
Kanka alana doğru gelin.
Öldük ya.
Buradaki yapının içinde. Siz kaçın kanka direkt. Oğlum siz öldünüz mü?
Tık bile ya.
Yukarıdaki eleman sıkıyor lan.
Kanka yukarıda iki tane eleman vardı bu arada. İki tane. O şeyin üstünde.
<sighs>
Uçan adalar var ya.
Bak bak anasını s**eyim, tek attı bana ya. Bana tek at diyor ya. Oo, rank atladım. Oğlum Gold 1'e atladım lan.
Şerefine koydu. İki oldum kanka.
İşte bu. Silver 3 o zaman şey mi? Son mu? Güzeldi ama. Güzel oyundu.
İyiydi iyiydi de o adadakiler baksana lavuk nasıl yapıyor kanka ya.
Bu ne oğlum?
Ben niye göremiyorum bunu?
Yapı yaptı, envanterini düzeltiyor şimdi.
Kız var bir tane.